Gelsene bakayım sen şöyle.
Ya bırakır mısın kolumu? Ne böyle çocuk azarlar gibi azarlamalar? Rezil ettin beni.
Esas sen beni rezil ettin. Allah'tan kıymetle Defne görmedi yoksa bizi mahvederlerdi.
Kime ne? Hem bin defa mı anlatacağım? Bunaldım.
Ya Canan deli etme beni. Yatacak başka yer bulamadın mı? Tıkasaydın kulağını, uyusaydın odanda.
Of anne ya, sana daha fazla dert anlatamayacağım. Bahçeye çıkmak bile yasak. Bunaldım. Biraz kafa dinlemeye gittim o kadar.
Bana bak. Sen benim gözümün içine baksana bir.
Ne?
Şimdiye kadar müştemilatın yanından bile geçmeye kendine yediremezken şimdi ne değişti?
Ya ne değişebilir? Anne sen iyice büyüttün olayı.
Sen bu Selim'den hoşlanıyorsun değil mi?
Yok artık. Sen iyice saçmaladın.
Anne dediğimi duydun. İşi derhal bırakıyorsun.
Oğlum deli deli konuşma. Ne bırakması?
Anne sende hiç mi gurur yok? Kadının dediğini duymadın mı? Aşağılayarak hizmetçi misin dedi kızına. Hoşuna mı gidiyor hakaret etmeleri anlamıyorum ki.
O diyenin ayıbı. Benim boğazımdan bugüne kadar haram lokma geçmedi, sana da yedirmedim. İşimden de gocunmadım. Hizmetçiysem hizmetçiyim. O onu demiş, bu bunu demiş, bana ne? Umurumda değil.
Ama benim umurumda. Kadın bizi insan yerine koymuyor ve kaldığımız yeri beğenmiyor.
Beğenmesin. Şükran bu. Kendisi nereden gelmiş? Hem bize ne? Bunca yıl sen oku, adam ol diye ben şu mutfaktan dışarı adımımı atmadım. Çok şükür kimseye de muhtaç değilim.
Artık çalışmana gerek yok. Ben çalışıyorum. Anne konu kapandı. İşi bırakıyorsun.
Bak oğlum, böyle çekip gitmek bize yakışmaz.
Anne!
Dinle! Bak Ziya Bey de, Kahraman Bey de sağ olsunlar bugüne kadar hiçbir şeyimizi eksik etmedi. Bak iş sahibisin. Meryem Hanım melek gibidir, dinle. Kıymet Hanım bile bizi koruyup kollar. Şükran densiz bir laf etti diye ben işi bırakmam. Olmaz.
Olacak anne.
Aferin kızım benim.
İşte arttı babası. Burada olmak da çok iyi geldi bence.
Oğlum, sen de sadece meyveyle mi geçiştiriyorsun?
Baba bu da arabası böyle tırmanıyor.
Amca, şirkete mi gidiyorsun?
Evet.
Ben de geleyim ne olur. Çok sıkıldım evde. Acil işlerim de var.
Peki tamam. Ama gözümün önünden ayrılmayacaksın. Benimle gelip benimle döneceksin, tamam mı? Dışarıda herhangi bir işin varsa onları da şirkete al.
Tamam, hemen çantamı alıp geliyorum.
Hadi. Oğlum, sen de bir yukarıya çık. Elif annenle oyna biraz.
Ecem Enes'in ben onunla oynayacağım.
Ben de söylüyorum ama gitmiyor Kahraman. Elif çok üzülüyor, farkındayım. Belki de en iyisi bizim gitmemiz.
Saçmalama, olmaz öyle şey. Bir de aklım size kalmasın Defne.